Siyahta genelde lekeler çok çabuk belli oluyor. O laklarda da öyle mi?
Şimdi beyaz laklarda sıkıntı olmuyor ama siyah laklarda çizilmeden çok toz, kir daha çok belli oluyor. Onun için gençlerimiz daha çok beyaza kayıyor. Özellikle bizim ürünlerimizde çizilmeye karşı belli bir malzeme kullanılıyor ve çizilmeyi önlüyor.
2011'de öne çıkması beklenen modellere gelince, senenin en iddialı modeli üzerinde röportaj yaptığımız bu şık koltuk şüphesiz.
Yani gündemde en çok olan hangi çeşitler?
Şimdi özellikle 2011 trendi dediğimiz inci koltuk takımımız, bu şu anda üzerinde röportaj yaptığımız koltuk takımı en çok tutulacak koltuk takımlarından. Bir de özellikle yemek odasıyla salon takımlarında sembol dediğimiz ürünümüz var. Tamamen parlak beyaz üzerine lak ediyoruz biz ona Fransızca'da. Tamamen beyaz, en çok tutulacak ürünlerimiz onlar ve bu sene onlarda rekor kırmayı <laughs> düşünüyoruz.
Modern mobilyada derilerin, klasik mobilyada taşlı ve parlak kumaşların hakim olduğunu bir kez daha hatırlatmakta yarar var.
Sana inandım, koştum geldim. Dün ne vardı unuttum geldim. Dünya yansın, koy verdin bana biraz renk ver.
Damak zevkinizi araştırmaya devam ediyoruz.
Siz hiç aşk yuvası yediniz mi? Veya şöyle soralım. Böyle bir yemek duydunuz mu?
Umurumda mı dünya batsa da, yarın sevgilim basıp gitse de, bu aşk dansı da yarım kalsa.
Duyamazsınız çünkü aşk yuvasını ilk kez Fark Budur'da izleyeceksiniz. Aşk Yuvası 2011'de Fransızları kendisine aşık edecek bir yemek.
Sevgili izleyiciler, bakalım bu hafta aşçımız Mehmet Bey bize hangi yemek tarifini verecek? Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba. Seyircilerimize bugün aşk yuvası yemeğimizi kendi restoranımıza ait olan bir spesiyaliteyi tanıtalım.
Aşk yuvasının içinde tavuk, elma ve kestane var. Bu üçlünün aşkından ortaya çıkmış bir lezzet.
Aşk yuvası yemeğimiz tavuk göğsü ve tavuk buduyla oluşturulan bir kıymadan iyice yoğurup maydanozuyla tuzu ve bir diş sarımsak karıştırarak iyice çektiğimiz bir yemek. Ondan sonra içerisine elma ve kestaneden yaptığımız kremalı bir iç, birazcık da kaşar peyniri atıyoruz.
Ve ondan sonra bunları içli köfte gibi, içli köfte dolduru gibi Türk hanımları iyi bilirler. Yapıyoruz. Yumurta, un ve galeta unuyla pane haline getirdikten sonra yağda kızartıp ondan sonra havuç ve kabağımızı da ince ince doğrayıp aynı yağda, kızgın yağda pişirerekten altına ve üzerine de pişirdiğimiz tavuklarımızı, panelerimizi bırakaraktan bir tarafta yaptığımız sosumuzu üzerine yanına da bir pilavla servise sunuyoruz.
Ve başlıyoruz yemeğimizi yapmaya. Havuç ve kabaklar kızgın yağda 2-3 dakika kızaracak.
Kızartırken ne kadar kızarması gerekiyor?
Yaklaşık olarak 3 dakika, 3,5 dakikada kızarıyor kızgın ateşte. Fazla çok pratik olan bir yemek.
Havuç ve kabakları kızarttığımız yağa tavuklarımızı atıyoruz. Tavuklarımızın içinde elma ve kestaneden oluşan sos var.
Günden beri günahsın ama bunca cezaya rağmen varsın. Tutuşmuşuz üstelik yaz gelmiş. Bugün gazeteler ne yazarsa yazsın.
Aşk yuvasının tavukları 3-4 dakika kadar kızarıyor. Kızardığı anda yağdan alınacak.
Eser bir el saçlarına vurur. Tarif imkansızım savrulur. Bir o yana bir bu yana gün ağrırken baygın uyur.
Son aşama sosun üstüne dökülmesi ve aşk yuvasının servise hazırlanması.
Umurumda mı dünya batsa da, yarın sevgilim basıp gitse de, bu aşk dansı da yarım kalsa.
Aşk yuvasının mucidi Selma Hanım'la birlikteyiz. Bu yemekler restoranlarının 2011 menüsüne girecek.
Aşk yuvasını daha siz menünüze koymadan izleyicilerimize tarifi verildi.
Evet, tarifini vermiş olduk ve kendileri denerler evde. İnşallah gelip burada da yani yeme fırsatını bulurlar.
Selma Hanım Türk yemeklerine Fransızca isimler bularak servis edilmesi taraftarı.
Var mı birkaç değişik isim böyle? Ben sizin menülerinizden hariç isimleri de çok merak <laughs> ediyorum.
Şimdi yaptığımız birkaç yemeğimiz vardı. Bunlar bizim Türk yemeği olarak çok bilinen, mesela sevilen yemekler. Hünkâr Beğendi diyelim. Mesela biz bunun farkına vardık ki Hünkâr Beğendi çok güzel bir yemek olmasına rağmen en az sattığımız yemeklerden bir tanesi.
Şimdi bunu çok değişik, orijinal, ne bileyim böyle işte yani Sultan ismi koyaraktan ya da ne bileyim böyle ne bileyim prenses falan böyle bir isimler arıyoruz. Tam daha güzel bir şeye ulaşamadık. Ulaştığımızda inşallah onu koyacağız yılbaşından sonra. Çünkü yemek olarak çok güzel, çok güzel de yapıyoruz ama ismini Fransızlar telaffuz edemedikleri için.
Fransızlar ismini telaffuz edemediği yemeği yemiyor.
Anladım ki isminin çok önemi var. Türkçesini de parantez içinde yazaraktan Fransızca tamamen böyle değişik isimler koyduk.
Ve aşk yuvasının tadına bakma vakti.
Aşk sen ilk günden beri günahsın. Ama bunca cezaya rağmen varsın.
Sizler için araştırdık. Kış aylarında neler tüketilmeli?
Birileri bize hayatı göstermeli. Birileri hırçınlığımızı dindirmeli.
Doktorlar gribe narın, mideye ayvanın, cinsel güce ise kestanenin iyi geldiğini söylüyor.
Ben bugün nezaketten kırılıp bükülüp kafamda tepemde onları bunları
Doktorlar böyle söylüyor ama soğuk geçen kış aylarında hangi meyve sebzenin tazesini bulacağımıza bize en iyi işin erbabı söyler.
değişirken buldum kendimi.
Ali Bey 30 yıldır meyve sebze satıyor. Özellikle kış meyveleri konusunda uzman.
İnsanın C vitaminine ihtiyacı daha fazla oluyor. O yüzden mevsim meyvelerinden örneğin ayva, nar bu aralar fazla tüketilmesi gerekiyor.
Peki ya sebzeler? Kış aylarında dirençli kalmak için lahana ve biberin önemine dikkat çekiyor.
Biber türleri, pırasa türleri, lahana türleri inanılmaz insanlara fayda vereceğine, mevsimlik dolayısıyla daha sağlıklı olacağına inanıyorum.
Ben bugün nezaketten kırılıp bükülüp kafamda tepemde onları bunları.
Kış sebzesi diye bir kavram var. Kış sebzesi kışın yenir diyor Ali Bey.
Kış aylarındaki bu meyvelerimiz, bu az önce saydıklarım inanılmaz palet bazlı tüketiyoruz.
Ve bir acı gerçek. Türklerin Almanlar kadar iyi beslenemediği görüşünde.
Genelinde diyebilir miyiz ki insanlarımız, yani Türk insanlarımız sağlıklı besleniyor?
Şimdi bu konuda ben yani tam sağlıklı besleniyorlar diyemeyeceğim maalesef. Çünkü Almanya'da, Avrupa'da yaşıyoruz ama Almanlar kadar bu konuya maalesef dikkat edemiyoruz.
Konserve ve hazır yiyecekler vakumlandıklarından pratik de olsalar besin değerleri konusunda zayıflar.
Kilo işi değil de 250 gram paketlerde almaya başlayınca, bu da vakum olayın içine girince tabii ki sağlıklı olmuyor.
Tencere kaynatma kültürünün yavaş yavaş yok olmaya başlaması da yüzleşmemiz gereken acı gerçeklerden biri.
Ama yeni nesil gençlerimizin ben bulgur aldığını görmedim, pirinç aldığını görmedim.
Bu ne demek oluyor? Pirinç, bulgur, fasulye almayan insan demek, evinde yemek pişirmeyen insan demektir.
Almanya'ya gelen birinci nesil Türklerin alışveriş alışkanlıkları da farklıymış. Beslenme alışkanlıkları değişmezse karamsar bir tablo bizi bekliyor.
Alternatif üretmemiz şart bu konuda. Yani geleceğimiz son 10 yılımdan sonrasını ben fazla parlak görmüyorum.
Birileri bize hayatı göstermeli. Birileri hırçınlığımızı dindirmeli. Bizim gibileri yalnız şarkılar, baklar, vura vura kafaları iyice büyütmeli.
Günlük meyve sebze